Selam, ben geldim. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki sizin mesajlarınızdan sivilceler için, sivilceli ciltler için, çok yağlı ciltler için bir maske yapacağız. Ama içeriğimiz sivilceleri olan ciltler için. Şimdi bunun için de zerdeçal kullanacağız. Zerdeçalı biliyorsunuz değil mi? Güçlü bir antioksidandır. O yüzden vücuda giren yabancı maddeleri vücuttan uzaklaştırıyor. Cildi fazla yağdan arındırıyor zerdeçal. Bu sivilceleriniz oluşuyor ya, onların hızlı kuruyup iyileşmesini sağlıyor. Zaten C vitamini zerdeçal biliyorsunuz. Artı zerdeçal, ben her zaman yayında da söylüyorum, yani mutluluk veriyor. Yani muhakkak eğer bir alerjiniz yoksa hani günde böyle çok azıcık da olsa bir atın ağzınıza. Bence çok iyi gelir diye düşünüyorum. Artı cilt beyazlanmasında da, beyazlatmada da kullanılıyor. Cilt lekelerine iyi geliyor. Yani birçok faydası var. Şimdi ama ben size şöyle nasıl yapalım? Hemen başlayalım o zaman. Ay, bu arada bugün çok moralim bozuldu ama akşam yayında anlatacağım size. Şimdi toz zerdeçaldan başlayalım, tamam mı? Bunda metal kullanmıyoruz, tamam mı? Bir tatlı kaşığı zerdeçalımızı koyduk. Tamam mı? Bal koyuyoruz. Her zamanki gibi eksik olmuyor balımız, biliyorsunuz. Şöyle bir çay kaşığından fazla koyacağız. Bu çok faydalı. Benim başka bir sivilce maske tarifim var. Ama bu da çok güzel. Benim zerdeçalım bitmişti. O yüzden de videoyu da çekemiyordum. Bir çay kaşığı bal, bir çay kaşığı zerdeçalı koyduk. Tamam mı? Limon tabii ki sivilce kurutmada birebirdir, biliyorsunuz değil mi? Artı C vitaminidir. Bir çay kaşığı limon olacak.
Onu da attık. Çok az elma sirkesi. Bir çay kaşığından da az olacak. Tamam. 4-5 damla elma sirkesi. Bakmayın, bu çok güçlü bir maskedir. Çünkü sivilceler için. Zerdeçal, bal, limon, süt ve elma sirkesi. Şimdi sütten de bir çay kaşığından fazla olacak. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyoruz. Macun kıvamı elde edeceğiz, tamam mı? Şöyle. Bunu niye buraya koymuşum ben? İyicene karıştırın. Şu karıştırma işlemi her zaman güzel olsun. Sütünüz yoksa çok az yoğurt da koyabilirsiniz. Ama tabii ki tercihim sütten yana. Ve evinizde hep elma sirkesi bulundurun, tamam mı? Yani üzümden ziyade, çünkü bu maske tariflerinde genelde elma sirkesinin faydası daha fazla olduğu için. Evet, mesajlar geliyor. Şimdi kıvam şöyle olacak, akışkanlığı. Bakın. Görüyor musunuz? Bu hal olacak. Kontrollü koymanızı istiyorum, tamam mı? Şimdi cildinizi yıkadınız, temizlediniz. Sonra spatula yardımıyla, tamam mı? Ben birazcık daha karıştırmam lazımdı. Gördünüz mü? Topak topak oluyor. Zerdeçalın o topaklığını alın. Ya o kadın bana yazdı ya çok karıştırıyorsun diye. Ben de çok takıntılıyım. İşte. Çok iyi karışın şöyle. Yüzünüze böyle spatula ile aşağıdan yukarıya doğru. Ah, bu elim de neler çekiyor ya Rabbim. Hep solak olduğum için her şeyi bu elime yapıyorum. Şükürler olsun ki elimiz var, yapabiliyoruz, değil mi? Keşke ikisini birden kullanabilseydim. Ama solaklar sağlaklardan daha akıllıymış. Bilimsel olarak açıklanmış, biliyorsunuz. Her akşam yayınlarda size anlatıyorum ya, şu bilimsel olaylara çok merakım vardır. Sebeplerini de merak ederim hep. Çünkü solaklar beyinlerinin sol taraflarını da kullanabiliyorlarmış, sağı kullandıkları gibi. Anlatabildim mi?
Evet. Buna normalde altın maske de diyorlar biliyorsunuz. Bu zerdeçalı zaten koymadıkları at kalmadı maşallah. Yani bu ciddi anlamda sivilcelerinizi kurutacak. Haftada 2 kere yapmanızı istiyorum. 2 kere yapılırsa ve aynı böyle benim sürdüğüm gibi süreceksiniz. 20 dakika beklemenizi istiyorum. 20 dakika beklenirse bu sivilceli ciltler için geçerlidir. Sivilce olan bölgenize sürün. Tamam mı? Yani 20 dakika beklemenizi istiyorum. Ilık suyla yıkayacaksınız. Tamam mı? Göz altınıza getirmiyorsunuz. Tamam mı? Eğer ki bütün yüzünüze sürmek istiyorsanız limon ve sirkeyi çıkartmanız gerekecek. Ama şimdi onu hiç karıştırmayalım. Onu ekstradan ben başka bir tarifle veririm. Tamam mı? Sadece bu zaten başlığını da koyacağım sivilceli ciltler için. Bu faydalıdır. Cildi de besliyor aynı zamanda. Ciddi bir faydası vardır. Yani devamlı kullandığınız zaman sonucunu görürsünüz. Haftada 2 kere yapmaya çalışın. Bu cilt lekelerine de aslında iyi geliyor. Cildi birazcık bu nemlendirecek. Yani hem kurutacak hem nemlendirecek. Çünkü içinde süt var, bal var, limon var. Limon, sirke biraz kurutacak. Zerdeçal zaten cildinizi onaracak. Biliyorsunuz az önce saydım. Güçlü bir antioksidandır zerdeçal. Ama tabii ki bizim amacımız şu anda sivilceler, tamam mı? Tarifim bu kadar. Lütfen 2 kere yapın. Önce her zaman ne diyorum? Çene yanında hani bir küçük bir yerde testinizi yapın. Reaksiyon olursa kızarma, kaşıntı, kabarma gibi kesinlikle yapmayın. Bu benim ikinci verdiğim başka bir sivilceler için tarif. Ben fırsat buldukça da size yine vereceğim. Neden böyle alternatif sunuyorum? Alerjiniz oluyor, olur, yapamazsınız. Elinizde en azından başka bir tarif de bulunsun, tamam mı? Benden bugünlük bu kadar. Her an yeni bir videoyla gelebilirim. Hem bugünlük bu kadar diyorum hem de gelebilirim diyorum. Siz beni anladınız zaten. Neyse, yayında anlatacaklarım var akşamleyin size. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.